Bal Arısı Kuki'nin Maceraları. Bir zamanlar güzel bir çiçek bahçesinin ortasında büyük ve hareketli bir arı kovanı vardı. Bu kovanın içinde Kuki adında neşeli ve çalışkan bir bal arısı yaşardı. Kuki arıların hayatını ve doğanın önemini çok severdi. Her gün yeni maceralara atılmak için sabırsızlanırdı. Bir sabah Kuki heyecanla uyandı. Bugün onun ilk uçuş günüydü. Kraliçe arı tüm genç arıları topladı ve onlara çiçeklerin nasıl bulunacağını ve nektarın nasıl toplanacağını anlattı. Kuki, ben de nektar toplamak için sabırsızlanıyorum, dedi. Kraliçe arı, unutma Kuki, çalışkan olmalı ve her zaman geri dönmelisin, dedi. Kuki ilk uçuşuna başladı. Rengarenk çiçeklerin olduğu çayırlara doğru uçtu. Papatyalar, güller ve laleler arasında dolaşırken en tatlı nektarı bulmak için her çiçeği tek tek inceledi. Bu çiçeğin nektarı harika, diyerek nektar topladı ve küçük karnına doldurdu. Kuki çayırlarda dolaşırken diğer arı arkadaşlarıyla karşılaştı. En iyi arkadaşları Bibi ve Noni de tek nektar topluyorlardı. Bibi, Kuki, en güzel çiçekleri bulmuşsun, dedi. Noni ise birlikte daha fazla nektar toplayabiliriz diyerek Kuki'ye katıldı. Üç arkadaş birlikte nektar toplayarak kovanlarına geri döndüler. Kuki kovanına döndüğünde topladığı nektarı bal yapımı için işçi arılara verdi. İşçi arılar nektarı bal peteklerine yerleştirip bal yapmaya başladılar. Kuki bu süreci izlerken çok şey öğrendi. Nektarın bala dönüşmesi gerçekten büyüleyici diye düşündü. İşçi arılar Kuki'nin topladığı nektarla leziz ballar yaparken Kuki de onlara yardım etti. Bir gün kraliçe arı Cookie'yi yanına çağırdı. Kuki, bugün çok çalıştın ve kovanımıza harika nektarlar getirdin. Seni tebrik ediyorum, dedi. Kuki, teşekkür ederim. Kraliçe arı, arıların ne kadar çalışkan ve önemli olduğunu gördüm, dedi. Kraliçe arı, evet Kuki, doğanın dengesi için arılar çok önemli. Bizler çiçeklerin döllenmesine ve bal yapımına katkı sağlıyoruz, dedi. Gün batarken Kuki ve arkadaşları kovanların önünde toplandılar. Bugün çok güzel bir gündü. Birlikte çalışmak ve doğaya katkı sağlamak harika bir duygu, dedi Kuki. Bibi ve Noni de ona katıldı. Evet, her gün yeni bir macera ve öğrenilecek yeni şeyler var, dediler. Eğer hikayemizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve gönderilerimizi beğenmeyi unutmayın.